500'lü seviyelerden sonra bir retest olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bunu yapmak zorunda değil. Yani illa bir trend çizgisini kırdı diye retest gerçekleştikten sonra bir yükseliş gelecek anlamına gelmiyor. O yüzden direkt de bir yükseliş, şöyle kademeli bir yükseliş görebiliriz. Peki bunun hedefleri neler? Hemen ona bakalım. Şöyle oluşturduğu yapıya bakacak olursak aslında sadece şuradaki kanalın, şuradaki burada bir bayrak yok aslında. Bayrak var mı diye baktım da şuradaki bozukluk bozuyor her şeyi. Hemen şuradan bir çizgi çekelim. Yorumlarda belirtirseniz sizin için de ayrı bir çizgi çekebiliriz.
Yayındaki bir arkadaşımız abi benim için de bir çizgi çizer misin diyor. Tabii kardeşim, bir tane de senin için çizelim.
Şuradan şöyle düşünürsek bu kanalı ve kırılımı geldikten sonra bu yataylığı ele alırsak şöyle baktığımızda yine eski tepelerine şöyle, hatta milimetrik neredeyse şuradaki kapanış seviyelerini ele alırsak milimetrik, evet. Bakın kapanış seviyesiyle milimetrik bir hedefi var. Ya bu ne demek oluyor? Bu tarz kusursuz oluşumlarda, yani buranın hedefini alıyorsun, eski zirvesine gidiyor, ikili tepe yapmış oluyor vesaire. Bu tarz oluşumlarda buraya gitme potansiyeli çok yüksek. Yani %70 diyelim, örnek vermek gerekirse, yüzdelik vermek gerekirse her zaman bir hata payı vardır. Piyasanın gidişatının değişme ihtimali vardır. Ama böyle kusursuz oluşumlarda dalgalanabilir, retest yapabilir. Bakın şöyle düşebilir. Hatta şöyle düşebilir. Buralara kadar gelebilir. Belki tekrar 3000 dolarlara düşebilir. Önümüzdeki her kapanışta biz bunu kademe kademe değerlendiririz. Ama şu an oluşturduğu yapının hedefi 4000'li seviyeler gözüküyor. Yani eski zirveler. Buraya giden bir Ethereum'un da artık ben yeni zirvelere gidebileceğini düşünüyorum.